Gördüğünüz gibi bugün kuşumla video çekiyorum. Gördüğünüz gibi kuşum ne kadar tatlı, değil mi ya? Bakın. Çok iyi arkadaşlar. Like ve abone olmanızı çok isterim, bakın. Şimdi tıt tıt yapacağız. Tıt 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 tıt. Bak bana. Bak seyircilere. Aa, ne kadar tatlı. Güzel değil mi arkadaşlar? Annem, annem bak kameraya. Bir sürü arkadaşlar bizi izliyor. Değil mi arkadaşlar? Bak, herkes bizi izliyor. Yavrum. Annem. Ben senin babanım. Ben senin babanım. Bunu mu niye ısırıyorsun? Aa. Gel. Ah, düşme. Düşme bak. Ah. Kaçtı. Evet arkadaşlar, görüşürüz artık. Çok geç oldu. Herkese görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.